Selam arkadaşlar. Bugün kuşlara en uygun yollu mama yapacağız. Nelerimiz var? Ee, bebe bisküvisi, bir adet yumurta, irmik, havuç, çok az karalahana ve sevdikleri için marul ekleyeceğiz. Ben bunları şimdi güzelce parça parça ayıracağım ve videoya devam edeceğim. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cici bebe bisküvisini ezdim. Burada irmiğim var. Yumurta kabuklarıyla beraber. İçinde kabukları altta kalmış. Kabuklarıyla beraber. Daha sonra e, küçük küçük doğradım marul ve lahanayı. Havucun da suyunu sıkmayı unutmayın arkadaşlar. Havucun da suyu sıkılsın. Güzelce elinizle sıkın. Böyle tane tane kuru olsun, yoksa kuşlarınız ishal oluyor. Sonra bunları birbirine karıştırıp kuşlarınıza afiyetle yedirebilirsiniz. Bunların içinden malzemeyi çıkartıp eklemek sizin elinizde. Hiç sıkıntı değil. Ee, kuşlar yiyor zaten. Yani pek seçici hayvanlar değiller. Bunların hepsini birbirine karıştırıp daha sonra servis ederken sizlere göstereceğim. Evet, mamaları hazırladık güzelce. Buradaki yavrulara, çiftlerimize mamaları servis edeceğiz. Yemleri takayım. Nasıl yediklerini de sizlere görün. Evet, direkt kuşlar mamaların dibinde. Mamaları nasıl yediklerini göstereyim. Siz kendi kuşunuz sever mi sevmez mi? Bakın. Sadece biri değil. Hepsi mamalarını yiyor. Bir buradaki çiftim korkak biraz. Bunlar Japones. Beni, ben içeri girmeden çıkmazlar dışarı. Şöyle tekrar göstereyim. Bunların hepsinin adı var. Hepsine birer isim koydum. Bu isimleri daha sonra sürpriz olarak paylaşalım sizlerle. Yuvalıkların kimisinde yumurta var, kimisinde yavru var. Her kafesimde yuvalık mevcut. Burada da Japoneslerim var. Yukarıda tekim var. Bu erkeğini öldürdü. Onun için yalnız bıraktım bir süre. Bir de göstereyim. Mamalar burada. Afiyet olsun canlar. Maşallah demeyi unutmayın.